Öncelikle herkese merhaba. Bugün pes iki bin on sekiz Extreme e, kurulumunu ve e, kurulumda çıkan Game, The Game Malfunction hatasının çözümünü göstereceğim. Öncelikle Extreme indirdikten sonra belgelerim klasörüne bu belgelerimdeki Konami atıyoruz. Kopyalayıp belgelere yapıştırırsanız olur. Bende zaten var. Eğer önceden pes iki bin on sekiz oynuyorsanız şu settings dosyasını kopyalayın. Sonra geri yapıştırırsanız ekran ayarları yapmanıza gerek kalmaz. Sonra tekrar Extreme klasörüne gelip Program Files, Konami, bunun içine girip Türkçe dil için bunu kopyala yapıştırın. Ee, nereye kopyalayacağınız zaten yazıyor. P E S'in içindeki data klasörüne dil dosyasını yapıştırın. Download klasöründe hepsini yapıştırmanızı önermiyorum. Çünkü The Game Malfunction, yani oyun bozuk hatası verebilir. Bunu kesin bir şey yok. Evet, e, forma, amblem dosyalarını buraya atacağız. Şurada şu eksik dosyalar varsa onları da buradan atın. Fazla dosya atmayın. Yüz dosyası, veri dosyası falan bunlar e, oyun bozuk hatası vermesini sağlayabilir. Sonra Türkçe spiker için şunu kopyalayıp data klasörünün içine atacağız. Bende zaten var. Şimdi bunları böyle attık. Extreme Selector'la falan uğraşmamıza gerek yok. Yani şurada var ya, şu Extreme Selector. Bununla uğraşmanıza gerek yok. Ee, burada D P Files Generator'ı yönetici olarak çalıştırıp şuna tıklayıp bu download klasörünü seçeceğiz.
Otomatik olarak diğerini de buluyor. Bunların hepsini check all deyin. Şuna tıklayınca kaydediyor. Ta, tabii önce D L C'yi seçmemiz lazım. ikiyi seçin. Evet, oldu. Kullanmak istediğiniz yama varsa yine data klasörüne atıp buradan onaylarsınız. Eğer hata verirse buradan geri şey yapabilirsiniz. Geri alabilirsiniz.